Yaşadığımız evren sanatlı bir eser. Sanatkarı icap eder.
Madem bir sanatçı var, madem böyle bir yaratıcı var. Niye dünyanın diğer taraflarında Afrika'da millet aç? Ha? Niye kimseye yardım etmiyor?
Çünkü o yaratıcı bizi zenginliğimizle, onları ise yoksulluğuyla imtihan ediyor.
Peki bu imtihan eşit mi yani? Gidip zengin adam yardımını yaptıktan sonra oturup lüks villasında plazma T V'sini mi izleyecek?
Bu durumda imtihanı geçmiş olur. Ayrıca açlık çeken ülkelerdeki insanların cennetteki hayatları bizden çok daha iyi olacak. Bol rızık ve refah içinde yaşayacaklar. Daha iyi bir hayat onları bekliyor olacak. Tüm insanlardan daha iyi. Dediğim gibi sınav konusunda biz zenginliğimizle, onlar ise açlıkla, yoklukla sınanıyorlar.
Peki ölen çocuklara nasıl bir açıklama getireceksin? Küçük yaşta çocuklar ölüyor. beş yaşındaki çocuk ölüyor ya. Bunun neyini savunacaksın sen?
Bak, az önce söylediğim gibi cennette onlar bizden daha iyi durumda olacaklar. Bizden daha fazlasını hak edecekler.
Bu sınav benim ahlak ve adalet anlayışımla uyuşmuyor.
Benim uyuyor. Gayet adaletli. Peki ya madem bir yaratıcı yok, sen nasıl buraya geldin? Nasıl var oldun?
Annem ve babam tarafından. Annem ve babam da anneleri ve babaları tarafından. İlk ve tek hücreli canlıdan bu yana üreme kısır döngü devam ediyor.
İlk tek hücreli canlıyı kim yarattı peki?
Evrim teorisi büyük patlama yani Big Bang'den sonra. Ortam koşulları tesadüfi bir şekilde bir canlı ortaya çıkarttı. Bu modern insanlığın öncesinde, taş devrinin öncesinde, hatta dinozorların bir daha bir daha öncesinden tamamen tesadüfen oluşmuş bir şey.
<laughs> Tesadüf mü? Bu müthiş, muazzam düzen tesadüfen oluşacak kadar şanslı mı? <laughs> Nasıl bir saçmalıktır bu ya? Bunu yaratan Allah'tır. Annem ve baban değil.